Kapadokya TV'yi ziyaretinde Kapadokya Tv Genel Müdürü Behçet Alkan, Anatolia Balon Genel Müdürü Mahmut Uluer ve Uluer Group Yönetim Kurulu üyesi Fatih Han Uluer tarafından karşılanan Büyükelçi Tüymebayev, kurum hakkında Uluer Group Yönetim Kurulu Başkanı Halil Uluer'den bilgiler aldı.
Merhaba, merhaba. Tekrar merhabalar. Merhabalar, merhabalar.
Karşıya geçiyoruz şimdi.
Karşıya.
Evet.
Ziyarette Alkan, konuk Büyükelçiye Avanos toprağından yapılmış olan bir amfora hediye ederken, Büyükelçi Tüymebayev ise Kapadokya Tv Genel Müdürü Behçet Alkan'a Türk dünyasında fethin sembolü Kızıl Elma'yı temsilen altın kaplama elma hediye etti.
Yine Avanos yapılmış bölgemize ait.
Bu tarafa.
Planlı şehircilikle marka kent haline geliyor.
Büyükelçi Tüymebayev katıldığı programda ise bölgemiz yatırımcılarını Kazakistan'a davet etti.
2011 sene Kazakistan için çok önemli sene olarak sayılır. Çünkü Kazakistan bağımsızlığının 20 yılını bu sene kutluyoruz. Aynı anda Kazakistan-Türkiye ilişkilerinde 20 yılı da. Bu seneler içerisinde Türk iş adamlarının Kazakistan'a yatırımı 2 milyar dolar civarında bulundu. Aynı anda Türk iş adamlarının müteahhit olarak kazandığı paraları da 15 milyar dolar civarında. Genellikle bunlar inşaatçılar, tarım alanında. Ama bizim hedefimiz karşılıklı ilişkilerimizin pekiştirmesi ve daha genişlemesi. Ondan dolayı Türk iş adamlarının özellikle şu anda Kazakistan'da tarım alanında, hayvancılık alanında, inşaat sektöründe, üretim alanında çok iş yapabileceğini anlatmak istiyorum. Genellikle Kazakistan açık ülke, bildiğiniz gibi tüm dünya devletlerinden iş adamları, büyük şirketler orada faaliyette bulunuyorlar. Ama büyük Türk şirketlerinde, iş adamlarında Kazakistan'da artık daha gelmesini biz istiyoruz.